Mustafa Balbay, HDP'nin bitmeyen sınavı. 2023 seçimleri öncesinde üzerinde en çok siyaset üretilen partilerin başında HDP geliyor. Siyaset sahnesinin görünen ve görünmeyen yüzünde en çok HDP var. %10 oyu garanti edip baraj sorunu olmayan, tabanına büyük ölçüde hakim bir parti elbette siyaset mühendisliklerinin hedefinde olur. Ancak Cumhur İttifakı'nın iç barışımız açısından büyük önem taşıyan bir partiye böylesine üzerinde her türlü oyun oynanabilir muamelesi yapması son derece tehlikeli. HDP'nin son hukuki durumu şu. 17 Mart 2021'de hakkında kapatma davası açıldı. Bütün üst düzey yöneticilerine siyaset yasağı isteniyor. 19 Nisan'da HDP savunmasını Anayasa Mahkemesi'ne sundu. 12 Mayıs'ta Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı son delilleri sundu. Şimdi AYM'nin tarafları sözlü dinleyeceği tarih bekleniyor. Sonra karar. HDP'nin siyasi durumu da şu. Her iki ittifaka da mesafeli. Ağustos ayı boyunca siyasi yelpazenin solundaki partiler ve kimi kuruluşlarla Emek ve Özgürlük İttifakı ya da Demokrasi İttifakı adı altında yeni bir oluşuma hazırlanıyor. İşte bu süreç devam ederken Cumhur İttifakı'nın tüm tarafları ve medyası HDP'yi terör örgütünün parçası olarak ilan edip altılı masanın yanına koymak, bunlar terörle iç içe demek için her şeyi yapıyor. Başta vurguladığımız gibi konunun iç barış boyutuna gereken özeni göstermeden. Gürsel Tekin'in HDP'ye gerekirse bakanlık verilebileceği sözü de cımbızla çekilip bütün bunların kapağına kondu. Millet İttifakı'nın bu tartışmalara yanıtı şöyle özetlenebilir. Bu toplumu birbirine düşüremeyeceksiniz. Gelinen noktada iktidar HDP'nin siyaseti bölmesi için her şeyi yapıyor. HDP ne yapıyor? 10 Eylül'deki parti meclisi toplantısında Sancar'ın konuşması iki ittifak arasında denge kurup ayrı bir güç olmaya yönelikti. Sancar, bizi bakanlık pazarlığına indirgeyemezsiniz sözüyle çıtayı yükseltti. HDP'nin PM toplantısında önümüzdeki dönem izlenecek siyasetinde konuşulduğu biliniyor. Buradaki kritik soru da şu. HDP'nin izleyeceği siyaset nerede, kimler tarafından nasıl belirleniyor? Bu siyasi hareketin fiilen Edirne, İmralı, Ankara, Diyarbakır ve Kandil olmak üzere 5 sıklet merkezi var. 2019'daki yenilenen İstanbul seçimleri gösterdi ki, iktidarın en kolay şekillendirebileceği sıklet merkezi İmralı. Ancak orasının tüm yapıyı bir arada aynı yöne çekme gücü tartışmalı.
HDP 1989'dan bu yana kurulan partiler içinde en uzun ömürlü olanı. HDP'ye gelene dek HEP, ÖZEP, ÖZDEP, DEP, HADEP, DEHAP, DTP, DBP tüketildi. HDP'den önceki partilerin ömrü 2-9 yıl arasında oldu. 10. yılındaki HDP tüm Türkiye'nin partisi olma sürecinde bütün sağduyulu kesimleri ikna eden bir sınav verebilir mi? Sancar bu ve benzeri sorulara biraz da öfkelenerek Türkiye Partisi olma unvanını en çok hak eden parti biziz diye başlayarak yanıtlıyor. Ancak oluşan algıyı ortadan kaldırma sorumluluğu yine bu hareketin. HDP kabul gören bir siyaset yaptığında batıdaki büyük illerden de oy alabiliyor. Bakmayın bugünkü siyaset yapma biçimine. Seçim arifesinde iktidarın HDP'ye reddedilmesi zor öneriler getirmesi hiç de düşük olasılık değil. Belki de HDP yöneticileri son PM toplantısında kendi iç dengelerini nasıl sağlayacaklarını konuştular. Şu aşamada görünen şöyle özetlenebilir. Belediyeleri elinden alınmış, kapatma davası tepesinde Demokles'in kılıcı gibi sallandırılan bir partinin üst yönetimi kontrol altına alınsa bile taban bunu sallamaz. Mustafa Balbay. Yalçın Doğan, sıradan yalanlar sürekli tekrarlanıyor. 18-20 yaşlarında bir kızımız, TV'de bir haberci sokak röportajları yaparken o genç kızımıza rastlıyor, ona soruyor. Ekrem İmamoğlu'ndan ne bekliyorsunuz? Genç kızımızın yanıtı tam anlamıyla malum siyaseti oluşturma operasyonunun yansıması. Ona hiç oy vermem, hiç güvenmiyorum. Çünkü 30 liralık zeytinyağını 130 liraya çıkardı. Türkiye'de sürekli işlenen algı operasyonunu göstermesi açısından çok çarpıcı. Zeytinyağı fiyatını İmamoğlu mu arttırıyor? Enflasyonun sebebi İmamoğlu mu? Türkiye'yi İmamoğlu mu yönetiyor? Yalan mekanizması. Bu küçük örnek ancak bir bölüm insanın genel eğilimini yansıtıyor. Türkiye'de ekonomik kriz ve enflasyon bütünüyle tek adam rejiminin halkın üstüne yıktığı ağır bir yük iken nasıl oluyor da o genç kızımız artan zeytinyağı fiyatından dolayı İmamoğlu'nu suçluyor? Duyduğu sürekli yalanlar o genç kızımızın beyin kodlarına yerleşiyor. Bu yerleşme sürekli başka yalanlarla beslenerek kitlesel hale geliyor. O yalanların sürekli tekrar edilmesinden hiçbir biçimde vazgeçilmiyor. Sonuç siyasi olarak ortaya çıkıyor. Her alanda feci yönetime, yoksulluğa, açlığa, işsizliğe, hukuksuzluğa, adaletsizliğe rağmen AKP'nin oy oranı hala %27-30 arasında ise yalanların sürekli tekrarlanmasından, bu yönde bir sosyal algı yaratılmasından ileri geliyor.
Dünyada da enflasyon yüksek, dış güçler bizi engelliyor, fiyatları Allah artırdı gibi gerçekle uzak yakın ilgisi olmayan tekrarlar. AKP eski milletvekili bir ara Erdoğan'ın danışmanlığını yapmış, şu anda çarpıcı gerçekleri hiç çekinmeden aktaran Doktor Turhan Çömez, hekimliğin verdiği deneyle dün Halk TV'de Ayşenur Arslan'ın programında bu sosyal psikolojiyi ve arkasındaki siyasal yönetimi bütün yetkinliğiyle anlatıyor. İşçi arama ilanları. O tekrarlardan, o algı operasyonlarından, o sosyal psikolojiden son örnek işsizlik oranıyla ilgili. Önce kamuoyuna duyurulan bazı resmi ilan örneklerini hatırlamak gerek. Van'da Sağlık Bakanlığı'nın 107 kişilik işçi alımına 44.800 başvuru yapılıyor. Adıyaman'da temizlik görevlisi alımı için 19 kişilik kadroya 17.086 kişi başvuruyor. Onların 2170'i üniversite mezunu. Ayrıca 6 şoför kadrosuna 4088 başvuru var. Ayrıca 9 güvenlik kadrosuna 1873 başvuru yapılıyor. Gaziantep, 66 temizlik kadrosu için 14.864 başvuru yapılıyor. Ayrıca 8 şoför kadrosu için 5365 başvuru var. Onların 1138'i üniversite mezunu. Ayrıca 25 güvenlik kadrosuna 2786 başvuru yapılıyor. İstanbul, 100 güvenlik kadrosu için 16.583 başvuruda bulunuluyor. Onların 2057'si üniversite mezunu. Şanlıurfa, 60 temizlik kadrosuna 53.224 kişi başvuruda bulunuyor. Ayrıca 23 güvenlik kadrosuna 4731 başvuru geliyor. Ayrıca 3 kişilik şoför kadrosuna 6017 başvuru var. Aksaray Üniversitesi. Üniversite hastanesine alınacak 261 personel için 13.000 kişi başvuru yapıyor. İşsizlik oranı düştü. Olaylar böyle. Hiçbiri abartı değil. Çünkü hepsi resmi açıklama, resmi ilanlarla yapılan duyurular. Buna rağmen TÜİK, AKP sayesinde sürekli değişen kadroları ve her ayın 3'ünde TÜİK açıkladığı enflasyon oranlarıyla inandırıcılığı kalmayan bir kuruma dönüşüyor. TÜİK'in verdiği ikinci açık, işsizlik oranları. 15-20 kişilik iş duyurusu için binlerce kişi başvuruyor ama TÜİK'e göre Temmuz ayında işsizlik oranı 113 bin kişi azalarak %10.1'e geriliyor. İki olasılık var. Ya iş arayan resmi ilanlara yapılan başvuru sayıları yalan ya da TÜİK'in işsizlik oranı gerçek dışı.
Üçüncü bir olasılık yok. Dünkü Sözcü gazetesinin manşetindeki gibi öğretmenlerin pideci, sosyologların bakkallık yaptığını AKP iktidarı nasıl açıklıyor? İşsizliğin gerilediğini hangi verilere dayanarak açıklıyor? Hangisine olacak işsizliğin düştüğüne ilişkin oluşturulmak istenen algıya dayanarak? Ah Nebati ah! Algı operasyonu olur da Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati bunun dışında mı kalır? Geçen hafta içinde enflasyonla ilgili tartışmalar sırasında Nebati yine 12'den vuruyor. Attığımız adımlarla, sizlerin duasıyla, iş dünyasının müthiş performansıyla, aldığımız tedbirlerle bu işin üstesinden geleceğiz. Böylelikle Nebati iktisat teorisine bir katkı daha yaparak enflasyonun dualarla inebileceğini ilan eden dünyadaki ilk bakan olarak tarihe geçiyor. Ancak Nebati'nin dediği gibi ne o atılan adımların, ne o duaların, ne iş dünyasının müthiş performansının, ne de aldıkları önlemlerin çare olmayacağı dün bir kez daha acı biçimde ortaya çıkıyor. %30-35 zam yolda. Süt ve Et Üreticileri Derneği Başkanı Sencer Solakoğlu hepimizin canını acıtacak açıklama yapıyor. Yem, mazot, nakliye, ilaç, işçi, elektrik zamlarıyla maliyetler her geçen gün artıyor. 1,5 ay içinde ete ve süte %30-35 oranında zam gelecek. Ete ve süte gelecek zam et ve sütle sınırlı kalır mı? Kalmaz. Enflasyon biraz daha artar mı? Artar. Eminim Nebati o zaman buna yeni bir algı operasyonuyla karşılık verir. Ancak yeni yeni genç kızlarımızla yeni algı operasyonlarıyla durumu idare etmeye çalışabilirler. Ne var ki operasyon artan açlık ve yoksulluğu önlemeye yetmiyor. Yalçın Doğan.